Türkiye'de bilen de bilmeyen de herkes konuşuyor. Özellikle Recep Tayyip Erdoğan'ı, reisi çekemeyenler adeta saldırıyorlar. Neymiş efendim? Biz niye Çin aşısı kullanıyoruz? Niye Alman aşısını kullanmıyoruz? Ya Çin aşısı kullanıyorsak demek ki vardır reisin bir bildiği. Boşuna biz Çin aşısı almadık ki. Bakın ben size bir şey söyleyeyim. Bundan tam seksen üç yıl önce Çinliler geldi kapımızda bize yalvardı. Aşı ver dedi. Biz bunlara aşı verdik. Aşımızı aldı, götürdü, kullandı. Arada seksen üç yıl geçti. Aşımızı geri getirmedi. O kadar hükümet geldi, geçti. Bir tane Allah'ın kulu gidip Çinlerin kapısına dayanıp ya kardeşim geldin bizden aşı istedin. Sana verdik ama aşımızı geri ver diyemedi. E şimdi arada seksen üç yıl geçmesine rağmen reis bu ülkenin, bu milletin, bu halkın emeğini Çinlilere yedirmemek için kardeşim dedi, arada seksen üç yıl geçmişse de sen benim aşımı geri vereceksin. Çatır çatır bak aşımızı Çinlerden alıyor. Ya bununla övülmesi gerekenler helal olsun reise, hakkımızı Çinlere yedirtmedi demesi gerekenler reise saldırıyor. Ya bu muhalefet var ya bu muhalefet. İşi gücü Re- Recep Tayyip Erdoğan'a saldırmak. Ona ulaşamıyorlar. Onun kadar yerli ve milli değil. Onun kadar Türk halkının, Türk milletinin değerlerini savunmuyor. Sadece saldırıyor. Ya siz saldırsanız da saldırmasanız da Recep Tayyip Erdoğan dünyanın tartışmasız tek lideridir. Bu kadar.